Ki oğlum senin yerini. Çok iyi.
Baksana.
Ne? Drop deniyor aslında, buraya adam gelebilir. Lan. Hayırdır sen?
Down.
Ya sabır. Sen beni mi yiyeceksin? Herkese merhaba arkadaşlar, ben Doğan, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber pubg Mobile Lite'da Solo vs Squad serimize Pompik ile devam ediyoruz. Evet, ayak izi. Thompson mükemmel oldu bu arada. Aha. Oğlum adam silah mı buldu lan? Ha, nasıl ya? 3 daha yelek mükemmel oldu. Şimdi senin önüne atlar. Aslanım be. Pompalı mı be? Zahmet ettiniz. Gel. Lan lan lan. Adam bir pompalıyla canımı sıfıra indir neredeyse. Gel. Let's go abi. Çok hızlı şekilde 4 kill ile oyuna mükemmel şekilde başladık arkadaşlar. Şu AK'yi alsam mı? Şunun yerine bekle. İnsan karar veremiyor arkadaşlar yani bu ikili pompalı o kadar güzel ki şu an benim hayatımı kurtardı. Bırakmak istemedim yani. Şimdi cam basmam lazım buna, biraz kit falan.
Enemy down.
Botlar. Squad temizlerim diye bunlar benim ödülüm falan herhalde arkadaşlar. Al dedi. Ama bana kit ver. Aa, iki tane vurmalıydım. Vermeniz lazım demem lazımdı. Nereye gitti? Aha. Aga Suriyeli. Ego Kaos. Yani pingi Suriyeli arkadaşlar, yanlış anlamayın. Bakalım arkadaşlar, orada bir yere yatmış sıkıyor da göremedim. Nereden sıkıyorsunuz ya?
Vurmadı abi. Ben oynayamıyorum.
Arkadaşlar vallahi kusura bakma, sabahtan <laughs> beri video deniyorum.
İyi ki de vurmadık ha. Helal olsun.
Hep saçma sapan ölüyorum da. Arabam var benim. Arabayla oraya direkt basabilirim aslında ya. Oğlum ölsene.
Enemy down.
Bu adam yabancı herhalde ha.
Neyse boşver ölsün aga, yapacak bir şey yok. O evin orada kapışıyorlardı. Ben direkt o eve bir kafa alsam aslında mükemmel olmaz mı de. Bayağı adam var orada herhalde. Aha gördüm seni. Bomba mı lan o? Konuşuyor. Pingi var herhalde, öyle bir şeydi.
Alırım da bu pinkte nasıl
Smoke atmış lan. Biliyorum ki oğlum senin yerini. Çok iyi.
baksana.
Biri daha var da nerede olduğunu çözemedim. Onu indire kaldı. Ah konuşamam. Aha kardeş dur açayım kapıyı.
Ah çıkamıyorum kapıdan ya. Bitir beni, bitirdim.
Yok yok.
Beni yaşatmaz o.
Bitirmedim bitirmedim. Sen onun yanına git, seni öyleyken vuracağım.
Yukarı gelecek.
Tamam bu herhalde üst katta onu kaldıracak. Direkt basacağım ben bunu.
İnşallah basmaz burayı.
Kardeşim kusura bakma, maalesef ki basacaktım. Adamın pingi varmış öyle söyledi. Yapacak bir şey yok.
Ping çok
Ping sıkıntısından bugün bayağı öldüm zaten. Bayağı sinir bozucu bir şey. Allah kimseye yaşatmasın ha.
uçuyor. Yapacak.
Net ya. Arabamız vardı bizim. Bu arada arkadaşlar videoyu hala beğenmediyseniz şu an videoyu beğenmeyi unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Kanala da <laughs> abone olmayı unutmayın. Drop deniyor aslında, buraya adam gelebilir. Lan. Hayırdır sen? Büyümüş de bana sıkar ya. Şu bombayı o zaman hak ettin mi kardeş? Tut. Dışarı mı attım lan ben bombayı? Yani hatırım kaldı kardeşim, sen o drop'u alsam. Lan. Oğlum sen nereden çıktın ya? Roket var, Allah'tan adam gelmemiş drop'a. Oyunda S12KC var arkadaşlar. Roketi mecburen almak zorundayım inşallah. S12KC'ye falan ölmem. Gerçekten aşırı sinir bozucu bir şey. Lütfen siz S12K kullanmayın adam. Abi 3x mükemmel olmuş ya son güncellemede. Gerçekten bayılıyorum. Biri geliyor. Ha. Yokmuş lan. Ha. Daha. 17 kilimiz oldu ve daha 12 adam var lan. Lan.
Hayırdır oğlum?
Down.
Neyse sevmedim şey yatıp sıkıyorum götünü seveyim.
Enemy.
Çok kötü oldu bu. Kankam. Tut lan oğlum ya. Tam roketi atmadan adam bana AVM vurdu ya. Daha ne kadar şanslı olabilirsin sen ya. Gene
Enemy.
abi pompik mi be? Birader aşağı atladı büyük ihtimal. Scar, Scar, Scar oyunda en sevdiğim silah haline geldi. Oha oha oha. Oyun nasıl kastı? Abi bildiğin ağır çekimdeymişim gibiydi. Pompalı var. Ben pompalıya güvenerek oynarım. S12K. S12K ile burayı temizleyeyim sonra bırakırım ben bu silahı. Bıktım artık bu silah ölmekten. Lan. Oğlum siz nereden çıktınız? Kalbim indi. Kardeşim hiçbir yere kaçamazsın. Yani o korkudan sonra hiçbir yere kaçırtmam sizi. Kusura bakmayın. Kusura bakma kardeşim. Sabahtan beri beni bu silahla 50 defa vururlar. O kadar sinir oldum ki siz de şu an bana sövüyorsunuz büyük ihtimalle. S12K kullanma diye ama bıraktım artık sizin şansına. Oğlum lan. <laughs> Ne yapıyorsun lan sen? Aga. Ya sabır. Sen beni mi izleyeceksin? Canını yerim ha. Oraya yatıp bana sıkıyorsun falan, hayırdır. Mükemmel abi. Burada çok güzel şekilde aldık bunları. Üf. Aha. Oy oy oy. 3x mi be? 3x mi be? 3x gerçekten mükemmel olmuş. Bak. Kardeşim size ne oluyor ya? Ben izin verdim mi de geçmeye çalışıyorsunuz. Oo, Allah'tan inşaat gelmedi o. Bir dönmem lazım. Arkadaşlar kitleri lobiye mi götüreceğiz ya? Basın. Kardeşim sen hızlı gelir misin? Bak soldan araba geliyor. Büyük ihtimal bana gelecek. Ama. Çok iyi. Şu an var ya beleş killer alırım ben buradan ha. Lan lan lan. Oğlum siz nereden çıktınız ya? Bu çok berbat oldu aga. Ama bir dakika bir dakika. Siz hayırdır ya?
Çok sıkıntı. Ya beni bir rahat bıraksanıza ya. Bir dakika, arabanın oraya mı geldin? Bum. Hadi be. Rush'tayın, gözünü seveyim. Çok güzel. Adam aşağıya molotofladı. Bu molotof bitince 50 kişi üzerime rushlayacaklar büyük ihtimal. Oo kardeş. Relax.
Enemy.
Hayırdır?
Enemy down. Enemy.
Kardeş ölmeseydin. Ya eğer kiti basarsam alırım. Ya abi ya. Ben niye orada sıkmayı bıraktım ki? Gözünü seveyim. Kendi hatamdan öldüm ya.
Enemy down.
Ay şansla ya. Of.